Selamünaleyküm, iyi geceler arkadaşlar. Şu an Yasin Kaplan'dayız. Normalde biz başka bir firma, adını vermek istemiyorum. Aşağılık bir firma. Ee, rahat küfür edeyim diye, sonra benden şikayetçi olamasınlar diye. Aşağılıklara, daha doğrusu belki firma sahibinin ismi bile yoktu, haberi bile yoktur da güvenliğin yaptığı hareket. Benden önce bizim Cahit var kardeşim. Selam ver. Cahit'ciğim geldi. Demiş ki Cahit, size ham madde getirdik, e, limandan dolu getirdik. E, iftarımızı burada açabilir miyiz demiş. Abi demiş, e, şeyi almadığımız için, yani sizin araçları içeri almadığım için iftar veremem demiş. Ya söyleyeceğim şu azı mübarek gün çok laf var da söyleyemiyorum. Biz de az ilerisinde Yasin Kaplan var. Yasin Kaplan'a geldik. Dedik ki ne güvenliğe. Usta dedik biz başka yere geldik. Adamın söylediği laf, daha ben iftar dedim, gir abi içeri dedi. Gidin iftarınızı açın dedi. Yemeğinizi yiyin abi dedi. Çayımı da aldım. Şimdi gidiyoruz. O yüzden e, sizin huzurunuza diyorum ki Allah razı olsun Yasin Kaplan firmasından. Bak abi mesela adamlar, adam, adamlar bak. Adamlar. Allah ölmüşlerine rahmet eylesin. Allah binlerce kez razı olsun. Aa bak çayımızı da aldık. Yemeğimizi de yedik. Duamızı da ettik. Yani helal olsun. Merhaba arkadaşlar. Bugün yükleme yerim çocukluk arkadaşım olan Gökhan Küçük'ün fabrikası. Şimdi Gökhan'ın fabrikasına gidiyorum. Bir gidip bakalım. İlk defa gideceğim bu arada. Daha önce çok çağırdı beni. Yanındaki fabrikalara falan gidip geliyordum hep sürekli. Ya oraya gelmişken yanıma uğra falan diyordu. Tamam ha uğrarım falan diyordum. Unutup gidiyordum öyle. Ya da diyorum ya işinde gücünde adam şimdi yani küçük işlerle uğraşmadığı için dedim hiç uğraşmayayım falan deyip gitmiyordum yanına. E şimdi yükleme yerim direkt orası olduğu için kader kısmet iki yıl sonra çocukluk arkadaşımın fabrikasına gidiyorum. Hemen kendini aradım. Gökhan dedim, işte Tekstüre firmasının ismi. Tekstüre senin firman değil mi dedim. Evet dedi. Tamam geliyorum, sana geliyorum dedim. <laughs> Gel kardeşim buyur dedi. Karnın aç mı dedi. Dedim yok niyetliyim. E, iyi tamam o zaman dedi. O yüzden bu arada benim havam dolmuyor. Bir sıkıntı var gibi. Bu sıkıntıyı hemen çözemezsek.
Evet, bir hava kaçağı var gibi. Bir de şuna hava basıncına bakalım. Hangisine var kaçak? Onu görelim. Şu an görünmüyor hava kaçağı. Ama geç dolduruyor. O özgüveni daha vermedi bana tam. O özgüveni daha, daha bana tam vermedi. Bunu da YouTube'a atarık. Bu da çocuklar arkadaşım Gökhan. Bu da yeni arabası, hayırlı olsun. Ama ben korkuyorum şu an. Ben burada frene basıyorum lan. Duruyor mu la bu?
Ha?
Duruyor mu bu?
Duruyor çarp, çarpmıyor. dört çarpı dört otomobil ha.
Benzin mi dizel mi bu?
Dizel.
Allah kaza bela vermesin kardeşim. İyi akşamlar arkadaşlar. İftara ne kadar kaldı? Bugün de iftar menümüz böyle. Hamdolsun Rabbime. Bugün üzerimizden almasın. yedi dakika kaldı. Bir de şurada zeytinim var. Soframız bu. O şeyi de kaldırıp oraya attım mecburen. Elim altında durmasın diye biraz gerginim. Son dakikalardan dolayı. Gördüğünüz gibi bugün Nurdağı'ndayım. İftarımızı burada yapacağız. Ee, sandık açmayı çok istiyorum da sandığım çok küçük olduğu için ve de pis olduğu için uğraşmak istemiyorum. Hayırlısıyla bir dorse alınırsa ya da güzel bir sandığım olursa olur. Bir yandan sizinle konuşurken bir yandan da menümüzü hazırlayalım. Yoksa yetişmez. Yetişmezse de aç kalırım boş yere. Çünkü Ramazan'ın özelliği bu. İftarını hazırlamalısın ki beti bereketi olsun. Yanlışlıkla ağzıma atacağım ya tadına bakacağım diye çok korkuyorum. Yani bu sene maşallah orucum şey geçti, yani rahat geçti. Daha bu on üçüncü gün. Yani bu üç gündür öyle bir zorlanma ya da bir sorun yaşamadım. Allah'a şükürler olsun da. Ama işte bazı etkenler çok etki yapıyor biliyor musun? Çok kötü oluyorum. Evet, unuttuğumuz bir şey yok. Unumuz var. Allah.
Evet, saatimiz kaç oldu? Son beş dakikası var. Yani ben şuraya son on dakika kala durdum. beş dakikada her şeyi hazırladım ya. Yani Ramazan'da dakikanın değerini, saniyenin değerini çok iyi biliyorsun. İyi geceler arkadaşlar. Gördüğünüz gibi lambalarımızın bazıları çalışmıyor. Arabayı kısaltmıştım. Kısalttığımda arka lambalarım yanmıyordu. Aa bak komple gitmiş yine.
Aa! Aa! Bıktım.
Şu çok az yanıyordu, bu direkt yanıyordu. Şu eldivenlerimi bir giyeyim. Bunun bir kablolarını kontrol edeyim. Mesela çekicinin de aynı şekilde stopları yanmıyor. Bugün İsmarin'deyim. Eski adı İsmarin. Liman girişinde. Aracımın eksik neyi varsa, daha şu an saat herhalde on buçuk falan. Şu eksiklerimi gidereyim. Ondan sonra geçerim, bir film izlerim. Film falan izlerim. Ondan sonra artık uyurum herhalde. on iki gibi uyusam üç, üç buçuk gibi geri uyanmam lazım ki e, sahurumuzu yapıp niyetimizi edip yatalım. Sabahleyin büyük ihtimal ara nakliye var. Bir dokuz tane falan konteyner varmış. Zaten arkam komple konteyner dolu da onlar hep boş. Bizimkiler bayağı ileride. Onları alacağım. Onları aldıktan sonra saçım sakalım birbirine girmiş bu arada gene. Ya bu hafta sonu bir insana döneyim ben yine. Kuaföre uğrayamıyoruz. Mehmet, videolarımı izliyorsan bana bir kampanya yap. Her hafta tıraşa gelin kardeşim. Her zaman ne diyorum? Bir işi severek yapın. Daha doğrusu sevdiğiniz işi yapın. Sebebi ise iyice karartıyorum. Aracın her yerini, tüm ışıklarını hallettim. Yanmayan ışığım kalmadı. Sadece şu çekicinin etrafındaki sarı lambalar var. Onları halledemedim. Bir de şuradaki geri vites lambalarım var. Şunlar. Onları halledemiyorum. O elektrikçi işi olduğu için beni aşıyor. İnşallah onları da bugün yarın yaptırıp onlardan kurtulmuş.
Arkadaşlar şu an tartıcılardayım. İki alıyorum. Mert kardeşim. Abi olan arkadaş. Konteyner dolu kaldırdı. Allah'tan şöyle dibine. Yani eğer o bir pırtsa var ya, o arabanın komple sakat edecek. Mert!
Ne bu, video mu? Emre Kaptan'a abone olun.
Konteyner şimdi yere indirecek. Şurada da var aynısı. Şimdi bana yükleme yapıyorlar.
Bak görüyor musun? Bak, ufak dokunuşlar. Bak. Ufak dokunuş. Şöyle yaptım mı dönüyor direkt.
Adam konteyner elle itiyor ya. Görüyorsun değil mi?
Ya bir parmakla çeviriyorum, bir parmak.
Bak ben de şu an sallanıyorum. Bu arkadaki arkadaş ne yapıyor bilmiyorum. İnsan gibi sallamıyor. Hatta insan gibi yükleme yapmıyor. Yani çorba etti burada bildiğin. Benim bildiğim çorba etti.
Olsun. Hatasız kul olmaz. İnsan sevince, derbeder, son sabah, yuvasız kuşlar, toprağın oğlu Sabuha, bırakıp gitme, Süpermen. Aşkı ben mi yarattım?
Rica ederim şakayı bırakın. Bilmem beni affedebilecek misiniz?
Ettim gitti canım. <laughs>
Sağ olun. Çok iyi bir insansınız.
İyi akşamlar arkadaşlar. Şu an Gaziantep'e gelmiş bulunmaktayım. Bugün cumartesi. Biliyorsunuz ki ben cumartesi günleri çalışmaktan nefret ediyorum. Saat on bir çeyrek var. Batı gişelerinden az önce geçtim. Şimdi direkt garaja geçiyorum. Son dakikada dediler ki abi iç yük var. Ama şey e, yük var dediler. Normalde bugün yükledikten sonra aracı garaja koyup ondan sonra eve gidecektim. Dediler ki abi bizim bir Alican var, operasyoncumuz. Kulağı çok çınlasın. E, abi şey yapman lazım. İskenderun'a gidip gelmen lazım. Dönüşüm var diye. Tamam Alican dedim. Ya tamam tamam dağınıktıdan. Hemen şimdi garaja gireceğim. Ortalığı hafiften bir toplayacağım. Ondan sonra acaba hemen çıkıp gideceğim. Bugün büyük bir ihtimal Antep'te yağmur yok. Hava nasıl bilmiyorum. Bakayım bir havaya.
Hava biraz soğuk. Yapacak bir şey yok. Motorla gideceğim hemen. Biraz soğuk değil. Bayağı soğuk. <laughs> Ağzımdan duman çıkıyor. O yüzden mecburen gideceğim yani. Yapacak bir şey yok. Yoksa burada kalacağız. Saat on bire çeyrek var. İskenderun'a gittim. Tonajım otuz dokuz buçuk falandı. Önce garaja uğradım. Mazot aldım. otuz dokuz buçuk tonla <coughs> direkt İskenderun'a bastım. Ama doksandan aşağı düşmedim hiç. Rampa aşağı, rampa yukarı full bastım. Çünkü bugün cumartesi abi. Cumartesi gününün jeti böyle olur. Cumartesi günü basmak gerekir. Sağ salim gittim, sağ salim geldim. Şimdi de garajın, daha doğrusu garaja giden yola doğru dönüyorum şu an. Hayırlısıyla kazasız belasız geldik. Bir de bu mahalle gibi bir yer biliyor musunuz? Köyün içi gibi. Yani daha doğrusu bildiğin şehir gibi olmuş burası da. Geçerken çok yavaş geçmeye çalışıyorum. Bak şu an sesi duyuyorsunuz. Arabayı bağırttırmıyorum. Arabayı çok sektirmemeye çalışıyorum. Yani minimum ses çıkarıp maksimum hassasiyetle buradan geçiyorum ki buradan geçen başka tırcı yok. Bir tek ben varım. Ya demesinler ki ya bu tırlar buradan hızlı geçiyor, ses yapıyor, yok işte bizi korkutuyor falan demesinler diye. Yavaş yavaş. Amaç yarın öbür gün bir şikayet olup da önümüzü kesmesinler. Tek derdim o. Onun haricinde diyebileceğim bir şey yok size. Bu hafta full çalıştım. Full çalıştım, full çalıştım. İş yok diyorlar. Şirkette bir tek çalışan iki üç arabayız. En çok çalışan da benim. Zehir gibi ancak subhanallah maşallah. Ben uyumak istiyorum. Gidip saç sakal, sakal tıraş olmak istiyorum. Yok abi, işten kendimi alamıyoruz bir türlü. Emre abi git, Emre abi gel. Emre abi git, Emre abi gel. Durmadan gidip gidip geliyorum deli çoban gibi. Allah'a şükür. Kazasız belasız bir haftayı daha bitirdik. Az kaldı. Yaklaşık bir iki yüz metre kaldı garaja. Videomu burada sonlandırıyorum. Her ne olursa olsun yüzünüzde gülücük eksik olmasın. Rabbime emanetsiniz. Videolarımı çokça izleyin. Paylaşın. Abone değilseniz abone olun. Desteğinize ihtiyacım var. Kendinize iyi bakın. Beğeni yapın. Yani bir şeyler yapın ya.
Öyle izleyip geçmeyin. Yorum yapın. Bir şeyler sorun. Ben çünkü bu videolardan çok anlayan bir insan değilim. Siz varsınız diye, siz de izliyorsunuz diye. Yani hiç izlenme olmasa bu videoları çekmem ben. Yani birçok insana faydası oluyor. O hoşuma gidiyor. Hatta olmuş da. Evet, şu an garaja geldik. Bütün araçlar garajda yatıyor. Göstereceğim şimdi size. Tek çalışan bir tek ben varım. Bu saatte gelen bir tek ben varım abi. Yeter yani. Yeter ya. Vallahi bu ne ya? Bu ne ya? Yeter ya. Yeter.
Ya bir değişiklik olsun. Bıktık ya. Bıktık ya.
Şimdi size hemen göstereyim. Abi bizim bu güvenliğimiz, bekçimiz. Köşeye mi gireyim? Tamam.
Aleykümselam.
<laughs> Şuraya hemen yanaşayım. Yani size anlatacağım diye videoyu kapatamadım. Aa, yanlış yaptık. Şöyle genişten gideceğiz. Böyle. Biraz daha genişten alacağız. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi. yedi arabada yatıyor şu an. Ben sekizinci geldim. Daha on bir, on araç yatıyor. Bir ben varım çalışan. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun. Görüşürüz.